Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Terör örgütü PKK elebaşı Bese Hozat, 14 Mayıs'ta yapılacak seçimleri Cumhur İttifakı'nın kazanması durumunda iç savaş çıkartacaklarını itiraf etti. CHP lideri ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu özgürlük vaatlerinin ardından destek yağdıran Kandil, şu sıralar sınırları zorlayan açıklamalarla gündeme geliyor. Yapılan açıklamalara göre, Kılıçdaroğlu terör örgütünün adeta tek umudu oldu. PKK elebaşları, HDP ile görüşen Kılıçdaroğlu için bir yandan oy isterken bir yandan da tehditler savuruyor. Bu süreçte örgütün yayın organlarına açıklamalar yapan isimlerden biri de terörist elebaşı Bese Hozat. Daha önce Kılıçdaroğlu'na açık destekte bulunan terörist, HDP'nin tutumu seçimlerin sonucunu doğrudan etkileyecektir ifadelerini kullanmıştı. Bu kez ise açık açık tehdit savurarak şunları söyledi. Bu AKP-MHP faşist rejimi iktidarda kalırsa Türkiye'nin geleceğinin de ne olduğunu ortaya koyuyor. Bu bir iç savaşa çağrıdır. Bunun zeminini adım adım hazırlıyorlar. AKP-MHP faşizmi, Türkiye'de iç savaşın zeminini adım adım döşüyor. Bu İmralı işkence, tecrit sistemine karşı çok güçlü mücadele etmek gerekiyor.